Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video karşınızdayız. Samsung Gear S üçü tanıtacağız. Evet. İşte Samsung Gear S üç gördüğünüz gibi. Samsung Gear S ikiye göre daha büyük bir ekranı ve daha büyük kasa sahip. Samsung S iki'de bir nokta iki inçti ama Samsung Gear üçte bir nokta üç inç ile çalışıyor. Gördüğünüz gibi hoparlör özelliği var şurada. Kalp sensörü. Evet. Yani kasasında bir adet bataryası var. İşte burada kasası. Şu kasayı açtığımızda böyle. İşte bazı kişilerin kullanmasa bir yedek pimi var. Sonra kullanma kılavuzu. İçerine bakarsak şu şekil. Şu şekilde kodunu açayım şu şekil. Evet. Gördüğünüz gibi mesela evet hava durumu. Evet, yükseklik ve basınç birimi var. Gördüğünüz gibi yükseklik ve basınç birimi. Sonra kullanışlı. Kollar düzgün başka yani kollar genişletebilir. Samsung Gear S ikiye göre Samsung Gear S üç daha büyük. Daha güzel bir metal bir tasarıma sahip. Askeri şartlara göre yapılmış arkadaşlar. Ve güzel bir şey yani. Bataryası da hmm, Samsung Gear S ikiye göre daha büyük. Daha kullanışlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Yani şuraya yakından baktığınız zaman kasası da daha büyük.